Gamebox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Battle of Africa turnuvasında grup maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Heresy ile Secret takımının oynadığı maçlardayız. A grubunun ölüm grubunun ikinci haftasının belki de son maçı olabilir. Burada Secret kazanıp 3-1 ile 3 puanı hanesine yazdırabilir. Bir maç önce ama Heresy Miguel'in filleriyle ve Dogayo'nun burada arbaletleriyle birlikte çok iyi bir push yapmıştı. Son 1-2 dakikasını izletemedim ama hemen GG gelmişti. Defalarca denememe rağmen orada oyun attı. Oyunla alakalı problem olduğu için orayı izletemedim. Kusura bakmayın. Bunu da özür niteliğinde hemen bugün paylaşıyorum. Burada hemen ırklardan başlayalım. Daha sonra map'i gezeriz. Davut'ta Bizanslılar var. Secret'ın sol kanadını Davut koruyacak. Bizansların arkadaşlar tüm tek tree'leri açık. Dedikleri yöne gidebilirler. Ayrıca burada trash unitleri Camel da dahil %25 daha ucuz. Oyunun oynaması en kolay ırkı diyebiliriz. Hemen burada Viper'a geçelim. Viper artık sonunda Pocket oynuyor ve Litvanya'yı tercih etmiş. Litvanya çok iyi bir paladin ırkı, atlı ırkı çünkü topladıkları her bir relikten paladinleri artı bir atak kazanıyor. Ayrıca Spear ve Skirmisher'ları da daha hızlı hareket ediyorlar. Son oyuncusu Secret'ın ise Tato. Sol kanatta Vikinglerle oynayacak. Vikinglerle de burada daha önceden çok iyi bir maç çıkarmıştı. Crosslarıyla, özellikle arbalestleriyle çok öne çıkan bir ırk. Arbalestleri gerçekten çok güçlü. Ayrıca yine şampiyon tarafına da yönelebilir. Belki de kale atıp Berserk bastığını da görebiliriz. Burada Viper'la Tatoh'tan hafiften böyle yarım takım bollanması gibi bir şey görüyoruz. Base'leri yakın olduğu için onu denemişler. Ortadaki gölde de savaşlar devam ediyor. Hemen diğer ırklara da bakıp ortadaki göle odaklanalım. Landa ise burada Heresy takımının sağ kanadında Hunlar var. Hunlar Kevarçıları daha ucuz olduğu için Kevarçı'ya yönelebilirler ama şimdiye kadar pek izlemedik. Daha çok Paladinleriyle öne çıktı. Hunların gerçekten atlı ırk olduğu bilmeyen yoktur atlı ırk olduğunu. Hemen tek tree'lerini de göstereyim size. Sembolleri bile atlı arkadaşlar, yani o kadar iyi. Ahırlar daha hızlı çalıştığı için Paladin spamını çok iyi yapıyorlar. Ayrıca burada katapultlarının da isabet oranı daha fazla, yani tam bir yıkım ırkı diyebiliriz. Burada biriktirdiği scoutlarıyla birlikte Lan direkt olarak Davut'un üzerine yürüyor ama Davut walllanmıştı. Walllanmanın olduğu yerden scoutlarla bir şeyler denemek çok zor. Miguel'de ise Japonlar var. İyi bir archer ırkın olmasının yanında deniz ırkı diyebiliriz. Neden deniz ırkı seçildiğini de haritayı gezerken anlayacaksınız. Son oyuncu Dogayo'da ise Portekizliler var. Yine kısmen bir deniz ırkı ve archer ırkı. Burada Heresy takımı iki archer ve bir atlı ırkına gitmiş. Yine aynı şekilde Da Secret takımı da iki Archer'a bir atlı ırkına gitmişti. Burada Davut çok fazla Lan çok fazla scout yolladığı için orayı tutamadılar. Viper bir an scoutlarıyla müdahale ederim sandı ama başaramadı. Ortaya bakarsak burada büyük bir göl var ve çok fazla balık var burada. Onun için iki taraftan da özellikle Miguel Japonları tercih ederek göldeki, denizdeki upgrade'lerini kullanmak istiyor. Ama Davut bastığı fire ship sayısıyla gerçekten şu an Miguel'in üzerine bayağı gitmiş ama Miguel tabii ki 3 dock atmış buraya. Attığı 3 dock'tan birden fire ship spamlıyor. Davut'un ise 2 ve Viper'ın da burada bir dock'u var. Viper sadece fishing yapıyor. Fire ship basmıyor. Lan'ın scoutları burada Davut'un base'inin yakınında gezmeye devam ediyorlar. Tatos da yukarıda Skirmisher ve Archer karışık bir ordu biriktirmiş. Henüz Dogayo'dan bir Archer veya bir şey görmemiştik. Şimdi yeni yeni o da basmaya başlamış. Viper base'inde attığı buradaki tek stable'ıyla scout spamına devam ediyor. Viper'ın 6 karşısında Lan'ın ise 7 scout'u vardı. Viper aşağıdan 2 tane daha scout getiriyor. Orada sayı avantajını ele aldığı için oraya saldırmak istiyor. Belki burada Davut Archer bastıysa kesebilir ama Davut henüz Archer basamamış şu an çünkü tüm ekonomisini göle yatırdı. Gölde Miguel'in tüm fire ship'lerini kesmeye başlamış. Şimdi ise doklara doğru yöneliyor. Miguel de burada hiç asker basmamıştı. Tato çünkü oradaki Gold'unu deline'lamış. Gold'unda biraz işçi kesmiş. Getirdiği Archer'larla Miguel oraya doğru bir tower atmaya çalışıyor. Gölü de kaybettiği için burada çok geri düştü. Tower atmaya çalışan işçileri de Tato kesmeye başlayınca hemen oradaki tower'da engellendi. Şu an Miguel için işler kötü gidiyor. Bir maç önce filleriyle takımını taşımıştı. Tato ise burada ta en yukarıdan gelerek birazdan Lan'ın base'ine işçi kesmeye girecek. Viper'da scoutlarıyla Lan'ı biraz darlasa da Lan oraya scout sayısını artırarak tutabiliyor. Yukarıdan Dogayo Archer'larıyla Tato'nun üzerine yürümüş ama Tato burada bastığı 4-5 skirmisher'ıyla orayı tanklatarak Archer'larının önünü açıyor. Şu an Tato gerçekten çok iyi yönetiyor maçı. Hem aşağıda bastığı Archer skirmlerle hem de yukarıda burada Dogayo'yu tutarken Lan'ı da hasarlamayı unutmadı.
20 tane burada Archer biriktirmeyi başardı Dogayo. Karşısında ise sadece 12 kişilik bir ordu var. Ama Tatoh'un orada skirmisher'larının olması bayağı bir kayıp verdirecek Dogayo'ya. Viper'ın pardon, Tatoh'un son burada 3 skirm'ü kaldı ve 2 Archer'ı kaldı. Ama karşıdan da 12-13 tane Archer düşürmeyi başarmışlardı. Son 1 skirm kaldı ve 2 Archer, orası düşecek. 5'e kadar ama düşürdü Archer'ları. 10 kişilik ordusuyla neredeyse kendini katı orada kayıp verdirdi. Dogayo ise birikimine devam ederken karşıda hemen Tato'ya bakalım. Tato Archer basmaya devam ediyor. Herkes birer birer Castle'a geçiyor. Tato bu arada arkadan gelip Miguel'in odundaki işçilerini kovalıyorlar. Orada birkaç tane işçi de kesmiş. Vipers'a oradan scoutlarıyla house'u yıkıp geçmeye çalışıyor. Miguel'den gelen tower. İşte şu an orayı çok iyi kapı gibi kullanıyordu. Aslında yanını dere etlemeye gerek yok. House Tower'ın içine gidip hemen arkadan çıkarabilirdi. Ama ortayı da kaybedince dokları da bir düşüyor. Miguel bayağı geride, sadece base'in attığı tower'larla şu an geri düştü ve kendini korumayı tercih ediyor. Rakibe hiçbir saldırı yapamayacaktır. Lansa pardon Daud da yine asker basamıyor çünkü gölle uğraşıyordu. Göldeki buradaki üstünlüğünü alınca şimdi o da asker basmaya başlayacaktır. Daud buraya doğru bir tane daha dok atacak. Tekrar oraya dok atılıp gölün üzerinde bir saldırı yememek için Viper'ın scoutlarıyla Tatoh'un cross archer'ları tekrar Miguel'in base'ine geliyor. Orada odundaki işçileri yakaladılar ve Miguel çok geri düşürülüyor. Şimdi orada işçileri kesildi. Odunu da denylandı. Aşağıya da gidemiyor şu an. Odun toplayamıyor. Gerçekten çok zor bir durum. Yukarıda Dogayo Archer'larıyla ilerlese de cross upgrade'ini alıyor fakat karşısında Tato şimdiye kadar onu iyi göğüsledi ama Dogayo şimdi cross upgrade'ini alınca Tato'nun Archer'ları dayanamayacak. Viper ise burada Knight basmaya başlamış gibi gözüküyor. Aynen iki tane orada Knight'ını basmış. Yolladığı Knight'larla burada alanın scoutlarını önce kesmek istiyor. Tatoh'tan da cross upgrade gelmiş. O crosslar şimdi Dogayo'nun base'ine ilerledi. Odunu fark ederse burada Miguel de oraya doğru işçi kaçırmıştı. Orada çok fazla işçiyi crossların kestiğini görebiliriz. Buraya doğru Miguel işçilerini kaçırdı sanırım, şu köşedeki odunları toplamak istiyor. Belki oraya bir TC atabilir.
Köşeye doğru bir Palisade Wall geliyor ama Dogao oradan işçilerini şimdi kaçırdı. Palisade doğru crossları yıkabilir ama buradaki tower'a cross kaybetmek istemiyor. Viper bir yandan Monk'larla relikleri topluyor. Çünkü her bir relik Knight'ına artı bir atak kazandıracak. Landa burada bastığı Knight'larla birlikte artık Scout'larını da önüne katmış. Daut'la Viper'a doğru bir push gerçekleştiriyor. Ortanın kontrolü tamamen Daut'ta ve bastığı burada 13 tane fishing ile bayağı bir et kasıyordur ve kastığı eti sanırım Viper'a slinkliyor, yani Viper'a atıyor. Onun Knight basmasına sebep oluyor. Knight basmasına imkan sağlıyor. Buraya getirdiği Miguel işçilerle bir tane zebra kesti ve daha sonra Stone'a doğru ilerliyor. Oradan stone toplayıp belki bir castle droplamayı tercih edebilir. Da Lan 14 tane atlı biriktirmiş. Karşısında sadece 10 kişilik bir ordu var. Ama Viper oraya doğru yavaş yavaş Knight'larını getiriyor. Üst tarafa bakarsak Viper oraya 2 tane Knight'ını bırakmış ve Tatoh'un base'ini gelecek baskılara karşı koruyacağını düşünüyor. Tatoh'tan bir Archer range daha geliyor cross sayısını artırmak için. Dogayo'nun 18, burada Tatoh'un ise 17 tane cross'u vardı. Şimdi orayı Dogayo çıkardığı 3 Archer range'den birden bir anda 23'e çıkardı cross sayısını. Tatoh geri çekilmek durumunda kalıyor. Base'ine doğru geri çekilip birikmeyi deneyecektir. Burada asıl soru Lan'ın buradaki atlı birliklerini nasıl engelleyecekleri olmalı. Miguel hiçbir sorun neredeyse teşkil etmiyor. Ekonomisini toparlamaya çalışıyor. Hiçbir askeri gücü yok. Burada Lan'ın gelen atlı birliklerini şu an Daut attığı Manastır'la birlikte bastığı Monk'larla engellemek isteyecek. Bizans'ın Monk'ları da yine gerçekten OP diyebiliriz. Lan Knight'larıyla burada Daut'un dokun dibinde burada kapandan topladıkları fishing'i engellemiş. Viper buraya bir walllanma denese de gördüğünüz gibi gölün üzerindeki nilüferlerden geçiş yaptılar. Daut oraya doğru house'larla bir görüş elde etmek için sürekli bina spamı yapıyor. Viper da buraya stable'larını atmaya devam ediyor çünkü Knight sayısında biraz geri düşmüştü. Knight'larının 10 artı 2 atağı var burada. Demek ki 2 tane relik toplayabilmiş.
Üst tarafa dönersek Lan 3 tane Knight'ıyla Tatoh'un base'ine doğru ilerliyor. Tatoh base'ini şu an savunacak bir askeri yok. Çünkü cross'ları burada Dogayo ile bir savaşa girmiş ve Dogayo'nun crosslarının büyük çoğunluğunu kesmiş. Tatoh da yine burada ciddi manada cross kaybetse de Dogayo'nun base'ine çekilmesine neden olmuş. Lan base'teki Tatoh'un base'indeki Gold'daki işçiler ilerlese de Tatoh hemen 3 Archer Range'den birden bastı. Buradaki 15'e yakın cross'la birlikte 13 tane cross'la birlikte orayı korudu. Viper'ın üzerine doğru şimdi Knight'lar bir hareketlendi ama orada sanırım tekrardan Tatoh'un TC'sinin altına gidiyorlar. Viper bastığı Knight'larla birlikte 10 artı 3 olmuş. 3 tane rig toplamış ve Lan'ın burada farmerlarını kesti. TC'ye vurmaya başladı. TC'yi bile çok hızlı düşürdüğünü görebiliriz ama Lan getirdiği oradaki Knight'larıyla birlikte Viper'ın Knight'larını kovalayacak. Bir 5-10 saniye daha geç gelse oradaki TC Knight'lar vura vura düşürecekti. Viper'sa yukarıya yolladığı Knight'larla birlikte Lan'ın girişini şu an engelliyor. Viper hem sağda hem solda haritanın her kısmında Knight'larıyla varlığını sürdürse de Lan karşısında burada 25 tane atlıdan oluşan bir ordusu var. Viper biraz geri düşmüş gibi sayı bakımından, çünkü yukarıya da yardım ediyor. Dogayo ile Tatoh'un savaşı kaldığı yerden devam ediyor. Orayı yine Tatoh kazandı. Sayı avantajı onda gözüküyor. Buraya Daud'dan bir tane castle droplanıyor arkadaşlar ve Dogayo impe basan ilk isim oldu. Burada Arbalet upgrade'ini ilk alırsa Tatoh'la yapacağı savaşları kazanabilir. Daud'dan da imp geliyor. Daud belki burada bir anda Arbalet'e ya da Camel'a dönebilir. Rakip Knight'lara karşı Camel'a dönebilir. Ama harbe dönmesi de daha mantıklı çünkü %25 daha ucuz. Orada zaten Pikeman'ler oraya doğru yaklaşıyor. Viper Knight'larıyla biraz yemledi. Lan oradaki Pikeman'leri görünce bakalım ne yapacak. Şu an orada sayı avantajı tamamen kendinde olsa da Pikeman'lerin altında bir Knight savaşına girmek istemeyecektir. Herkes burada sırasıyla imparatorluk çağına basıyor. Sadece 3 numaralı Miguel çok geri düşmüş, o kaldı ve Lan şu an Knight sayısını o kadar artırdı ki impe basmakta zorlanıyor. Daud'dan ikinci bir castle geliyor. Onun katafrakta döndüğünü görüyoruz rakip Knight'lara karşı. Katafrakta dönüyor. Bastığı Pikeman'lerle Viper'ın Knight'ları orada Lan'ın Knight'larını temizlemeye yetmeyecek. Lan'ın çok fazla Knight'ı var. Orada Viper'a bayağı büyük kayıp verdirdiler. Puanda da Viper en üstten bir anda Daud'a geçilmiş oldu.
Buradaki 27 Knight'ı durdurmaları gerçekten şimdilik zor gözüküyor ama Daut ise burada Castle'da uzun kalarak aslında kendini de geriye düşürüyor. Viper'dan Stonewall'lar geliyor. Oradan girmesini, pardon Daut'tan geliyor. Stone Gate ile birlikte oradan geçmesini engelleyecek. Burada Daut getirdiği katafraklarla Knight'ların arasına girse de şu an çok yetersiz bir sayıda. Viper da hemen buraya attığı 4 stable'dan Knight basıyor ama o Knight'lar şimdi Viper'ın base'ine doğru ilerleyecek. Onu engelleyemediler, önünü kesemediler. Burada Tato yine crosslarıyla ilerlemiş. Miguel'in base'ine doğru ilerliyor. Miguel zaten çok gerideydi ama impe basabilmiş. Lan hala Castle'dayken Miguel burada basmış. Daut'tan ise, pardon Tato'dan ise burada Arbalest, Chemistry ve Bracer upgrade'leri aynı anda geliyor birazdan. Burada Dogayo'nun arbaletleriyle eşit sayıdalar. Upgrade'leri alınca kafa kafaya girebilirler. Daut'sa burada bastığı katafraklarla artık Knight'ları çok rahat tutabiliyor. Uzun zamandır da katafrak görmüyorduk. Aslında iyi olacak arkadaşlar. Viper'sa burada Kavalye upgrade'ini alıyor. Şu an Kavalye'nin yanında zırh upgrade'ini de alıyor Knight'ların. Orada sayı avantajını tekrar ele geçirmiş ve Lan'ı kovalamaya başlamış. Lan da artık impe basmış. Daut sol alttan stable spam'ı yapıyor. Burada sanırım Light Cav ya da Knight yapacaktı. Ama oraya Lan yolladığı 2 tane 3 tane Knight'ıyla orada işçileri kesti ve stable spam'ını kısmen engelledi. Daut ise burada castle spam'ına kaldığı yerden devam ediyor. Dip dibe 3. castle'ını atıyor. Yine Miguel'den karşısına bir castle gelse de buradan basılacak biraz sonra trebler ve elit katapraklar orayı tutacaktır. Vipers'a bastı 10 artı 5 ataklı Knight'larını şimdi Kavalye yaptı. 12 artı 5 atağıyla burada neredeyse Paladin gücünde kavalyeler, bir de Paladin upgrade'ini aldığını düşünün. Şu an orada Dogayo'nun base'inde işçi kesmeye gitti. Dogayo arbaletleriyle onu engelledi. Ama üst tarafta Tato Stone Gate'lerle, Stonewall'larla rakibi base'ine hapsetmiş. Yine yaptığı buradaki arbaletlerle ve Siege Workshop birimleriyle itmeye başladı. Orada Ram geliyor. Ram'in upgrade alınmış. Şimdi kavalyeleri de önüne katıp Dogayo'ya ilerliyor. Burada Lan zaten uzun zamandır Castle'da kalmıştı ve base'ine elit katapraklar geliyor. Daut yaptığı elit katapraklarla burada işçi kesmeye başladı. Onun da savunmaları gerçekten iyi burada. Knight'lar oraya müdahale edemiyor. Katapraklarla TC'ye vuruyor. Orada 14 tane kataprak.
TC'ye vura vura bir anda yıkacak neredeyse ve içinden çıkan işçileri de kesecek. Burada 3 tane Castle'dan birden Kataprakt spamı devam ediyor. Karşısında bunu Katapraklara karşı elit samuraylar var. Ama elit samuraylar da orayı tutamayacaktır. Yukarıdan Dogayo'nun base'ine Viper kavalyeleriyle ve Tatoh'ta Arbalest'le remleriyle, artık remleri de son seviye olmuş. Önce Archer range'leri yıkıyor. Daha sonra burada kavalyelerin işçileri kestikten sonra TC'ye vurduğunu da görüyoruz. Dogayo bitmek üzere. Dogayo için GG çanları çalıyor gibi. Lan'ın o kadar uzun süre Castle'da kalması takımını aşırı geri düşürdü. Knight'lar kavalye olamadan arbalestler tarafından teklendi. Ram'ler ve kavalyeler orada TC'leri düşürüyor. Zaten Archer Range'lerin büyük kısmı kesilmişti. Dogayo'dan sağ tarafa doğru tekrardan bir işçilerle Archer Range atma çabası var. Lance'ı buraya getirdi. Kavalyeleriyle orada Tato'nun arbalestlerine girmek istiyor. Ama TC'ler düştü artık oraya. Viper'da Paladin upgrade'ini aldı. 14 artı 8 ataklı bir Paladin. 22 atağıyla Paladinler burada Lan'ın kavalyelerine tutacaktır ve Secret takımı 3-1'e getirip durumu burada 3 puanı hanesine yazdıran isim olacak gibi. Daut'un zaten alt taraftan sol alttan yaptığı, Lan'ın base'ine yaptığı Kataprakt akınıyla hem Mügel'in hem de Lan'ın orada askerlerini kesti ve GG geldi. 3-1 ile kazanan burada Team Secret oluyor arkadaşlar. 3 puanı hanesine yazdırıyor. Yarın B grubunun ikinci hafta maçlarıyla devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.